Biz sanatkarlar genelde fakir aile insan çocuklarıyız. Onlar da çocuğumun bir bileziği olsun, bir sanat öğrensin diye çeşitli mesleklere yönlendiriliyordu. Ama bugün aynı aileler, aynı durumdaki ailelere bakıyorum, çocuklarını alıyorlar, götürüp spor okullarına kaydettiriyorlar. Üstelik de kurs parası, servis parası veriyor. Ta ki bir futbolcu olsun. Tabii basında okuyorlar işte on dört yaşında üç milyar dolar, beş milyar dolar dedikleri zaman tabii herkes oyu, ama kaç kişi çıkar onu da Allah bilir o işte. İsmim Ohannes, soyadım Çil. Ee, Sivas'ın Zara kazasında doğdum. sekiz yaşında İstanbul'a geldim. on yaşında çıraklığa başladım. Usta çırak ilişkisiyle bugüne geldim. Tabii o zaman büyüklerimizin daha iyi yaşamak için, tabii oradaki imkanların kısıtlı olması, onun için şehirlere geldik. Ve biz de böyle devam ettik. E, bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri de Kadıköy Muvakkithane'de çırak olarak başladım. Bugüne geldim. Hem ilkokula gidiyordum o zaman. Sabah okula gidiyordum. Öğlenden sonra da işe geliyordum. Çocuktum ama sokakta affedersin, özür dilerim kelimesini duymuyorum artık. Bunu duymadıkça da ben üzülüyorum. Tabii bir de Kadıköy çok farklı bir kazaydı. Çocuk da olsak, genç de olsak onları idrak edebiliyorduk. Bugüne göre çok farklıydı. Daha şık, daha güzel. Herkes Kadıköy'e yazlığa gelirdi. Yani bu kadar bir özellikli bir yerdi. Ama bugün maalesef o yok. Çok kalabalıklaştı. Boğaz Köprüsü başlamasıyla müşterinin ayağının yönü değişti. Ulaşım değişti. Çarşı bitirdi. Koca çarşı toplasanız iki tane manav var. Allah'tan Kadıköy'de <laughs> insanların tek aradığı şey, geldiği şey balıkçı ve sakatatçılar var. Diğer bütün ihtiyaçlar iyi kötü her sokakta var. Bir tek özel olarak benim gibi birkaç tane böyle sanatkar var. Başka da yok. Nikah dairesi Kadıköy'de, sahilde. Efendim postane Kadıköy çarşısında, elektrik Kadıköy çarşısında, bütün ödemeler Bostancı'da otursanız alışverişe Kadıköy çarşısına geliyordunuz. Moda'da da otursanız, ama bugün iyi kötü her sokakta bir market var artık. Temel ihtiyaçlar karşılanabiliyor. Belli mağazaların kapanması, müşteri kalitesi, zengin müşteri, yani paralı müşteriyi Kadıköy'e getirmiyor artık. Beymen kapandı, Vakko kapandı, İ G S kapandı. E ben de burada yakın zamana kadar üst düzey markalar satıyordum. Hepsini bıraktık çünkü satamıyoruz.
Tamir çok azaldı, tamir azaldı. Usta da kalmadı. Mesela ben bir yardımcı bulamıyorum. Hatta hatta şöyle söyleyeyim, hastalanmaya bile hakkım yok benim. Yani şeyim yok, yani lüksüm yok. Çünkü her şey kalıyor. Artık bizim gibi sanatkarlar yetişmiyor. Ben çırak bulamıyorum. Keşke bulabilsem. Keşke kız çocuklarını yetiştirebilsem. Bütün arzum buydu. Çünkü bizim işimizde bütün dünyada en kıymetli ürünleri yapanlar bayanlar. Bayanlar bu işte daha önemli. Çünkü onların elleri daha narin, daha ince ve erkeğe göre, bizlere göre hanımlar daha sabırlı. Bugün berber çırak bulamıyor, kuyumcu çırak bulamıyor, hiç kimse bulamıyor. Sistemler değişse de, arabanın sistemi değişse de ama yine bir sanatkara gidiyorsunuz yani yapması için. Bir servise gidiyorsunuz, servisteki elemanlar da yetiştirilmiş elemanlar. Çünkü çırak bulamayınca bu iş usta çırak ilişkisiyle öğreniliyor. Çok istiyoruz ki, çok istedik ki daha doğrusu bizi büyüklerimiz de istemişti ki bir sanat okulunda bir bölüm olsun, üniversitede bir bölüm olsun. Bu iş eğitimli. Ben hep istiyorum ki ne olursa olsun, sanatkar olsun, memur olsun, bilmem ne olursa olsun ama eğitimli ve kültürlü olsun. Ülkem adına, ülkem adına bunu istedim hep. Ama dünyada şöyle, bu iş okullu. Üniversite okuyorlar bunu yapmak için bu mesleği. Meslek okulları var. Üniversite bölümü var. Bugün İsviçre'ye gittiğiniz zaman hepsi yüksek tahsilli eğitim almışlar yani. Hem pratik hem de şey olarak yapıyorlar yani bu işi. Biraz da hep dediğim gibi yani bayanların yapmasını istiyorum ben. Bugün fabrikalara gittiğiniz zaman yüz kişiden yetmişi bayan, sekseni bayan. Bulaşıkçılık yapıyor, komilik yapıyor, bilmem ne yapıyor ama bu meslekte öğretilmiyor, özendirilmiyor. Birkaç tane yetiştirdim, devam ediyorlar. Eski dükkanımı kapattığım zaman müşterilerimin ağladığını gördüm. Dedemle gelirdim, babaannemle gelirdim deyip ağladıklarını gördüm. O, çok duygulandım kapattığım zaman. O dükkanı kapatalı işte yedi sekiz sene oluyor. O sokaktan beş defa geçmedim. Çünkü bütün anılarım oradaydı. Zor oldu bana ama yapacak fazla bir şey yok. Bizim gibi sanatkarlar önce müşteri olarak giriyordu birisi. Bir de yani geçit olan bir yerde olduğumuz için selamlaşacak bir bakıyorsunuz karşınıza bir dost olarak oturur. Müşteri dost oluyordu. Müşterilikten çıkıyordu artık. O kadar yakın ilişki oluyordu. Ama bugün bunlar yok tabii, böyle şeyler yok. Bugün akrabalarınla görüşemiyorsun. Bugün artık saat aksesuar oldu.
Eskiden siz alırdınız, çocuklarınıza kalırdı, torununuza kalırdı ve gözü gibi de saklarlardı onları ama şimdi maalesef öyle değil. Moda her şeyde olduğu gibi. Ben yıllarca Kadıköy Muvakkathane'de Omega sattım, Longines sattım, Cartier sattım. Bunlar hep üst düzey markalar. Eskiden insanlar bunları alabiliyorlardı. İnsanların gelirleri o nispette değişmedi. Değişmediği için de herkes ucuza, moda ismi altında ucuz ürünler almaya başladılar. İşte moda ile beraber işte belli bir süre kullanıyorsunuz, demode oldu deyip atıyorsunuz. Birkaç markanın dışında, birkaç ürünün dışında, o da zaten yetmiş seksen bin liralarla başlıyor. Onları atmak kolay değil. Allah'tan işte bugün bir tamirimiz var. Tamiri de işte benim seviyemde bir tamirci. E, Türkiye'de toplasak üç dört kişi ya kaldık ya kalmadık. Türkiye'nin çoğu yerlerinden beni tanıyanlar yani kendi başaramadıkları şeyleri bana yönlendiriyorlar. Ben de keyifle yapıyorum. Çünkü bir meslektaşıma yardımcı olabiliyorsun, ne mutlu bana. Bildiğim, gözlemlediğim insanlar var yani ama çoğu yaşlandı artık mesleği bıraktı. Tabii genelde de bu işi, meslek şeyleri, bu sanatkarlar gayrimüslimler. Sebep de memuriyet şansınız yok. Tıbbın dışında. Dolayısıyla çocuğum bir sanat öğrensin deyip ve hep dikkat edin kuyumcusu, saatçisi, işte güm, aklınıza ne gelirse hep onlar. Onlar da zaten o da kalmadı. Toplasanız İstanbul'da yani bugün kırk bin tane Ermeni yok. Bugün şartlar çok ağır. Ve ne bileyim işte eskiden beş lira ödediğiniz, kira ödediğiniz yere bugün kırk bin lira ödüyorsunuz, yirmi bin lira ödüyorsunuz. Bu da bu işlerle çıkmıyor. Ama Kadıköy'de güzel insanlar vardı. Hepsini artık özlüyoruz yani, yok. Mesela rahmetli Mesut Yılmaz. Benden başka kimse yapmaz. Rahmetli Demirel. Bunlar hep benim müşterilerimdi. Kadıköy'de de öyle. Koru Türkler. Önemli insanların işlerini yaptım yani. Her şey çok farklıydı. Bir defa seksenli yıllara kadar, seksenli yıllara kadar Türkiye'nin her tarafından yaz tatilini insanlar İstanbul Kadıköy'de geçirmek isterdi. Bugün yaz olduğu zaman İstanbul boşalıyor. O zaman güneyi yoktu, bilmem şu yoktu, bu yoktu ama herkes tatilini memur, bilmem esnaf İstanbul'a gelirdi. Tabii o, o şey yok oldu. Ben mesleğimden dolayı çok saygın bir insanım yani. E kendi kişiliğini de katarsa mesleğinin yanına olur, saygın olur. Dijital saatler var ama onun yanında bugün üç yüz bin dolara, iki yüz bin dolara satılan ürünler de var. Onları birileri yapacak. İyi öğrenirseniz onları yaparsınız.
O zaman da farklı bir insan olursunuz yani. Dünyanın neresine giderseniz rahat ekmek yersiniz. Normali herkes yapar basitçe. Önemli olan iyi, güzeli, kaliteliyi yapmak. Onlara iyi emek vermek. on dört on beş yaşında yapıyordum ama ben bugün olmuş hala tamamen öğrendim diyemem. Sonu yok bu işin. Sonu yok. Her gün insanlar yeni bir şey öğrenebilir. Her işte. Her gün yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Sizin hiç önemsemediğiniz birileri sizden belki bir, bir şeyi farklı bilebilir. Ondan da bir şey öğrenirsiniz. Eğer seviyorsanız mesleğinizi, ben mesleğini seven insanı severim. Ne iş yaparsa yapsın. Günü takip ediyorsa. Hep eskide kalma. E, tabii eskiyi unutmayacak ama yeniyi de ta- takip edecek. Ki çağa uyabilsin, yapabilsin. Gözüm gördükçe, elim titremedikçe devam edeceğim. Yaşım bugün yetmiş dört oldum. Yani bir sene mi yaparım, on sene mi yapabilirim bilmiyorum ama son güne kadar çalışmak isterim yani. Çünkü alışmışım ben yani. Oğlumu yetiştirdim. Eşimle beraber benden sonra onlar devam edecekler. Meçhul tabii sonrası. Sonrası. Resmimizi asacaklar. Bir ustamız var deyip gideceğiz işte. <laughs>